Geldi. Bravo. Uç uç. Bravo. Uç. Bravo. Uç. Top üstüye gelse bile. Topları bana
Elim böyle olduğu için moralim bozuldu. Hocanın yanına gittim. Hoca beni çağırdı. Konuştuk falan dedi. Elin için hiçbir sıkıntı yok. Hiç üzülme falan. Ben de daha çok hırs yaptım. Antrenmanlara çalışıyordum. Babamın yurdu vardı. Orada bir tane arkadaşı vardı. Onun tavsiyesiyle geldik. Mahmut Hoca'yı tanıyordu. Gittik işte. Burada abileri falan gördüm. Takımımı gördüm. Tanıştık onlardan falan. Fatih abi beni kaleciliğe çalıştırıyordu. Milli takım için. Öyle çalışıyordum. İnşallah daha iyi olur. Takımımı böyle yükseltmek istiyorum. Yani nasıl diyeyim? Böyle iyi bir kaleci olmak istiyorum. Ülkemi temsil etmek istiyorum. Şu anda yani inşallah Avrupa maçlarına gidersek kaleci orada olursam temsil etmek istiyorum. Hedefim milli takım kalecisi olmak. Ee, Tekvando'da da inşallah dünya birincisi olurum.
Uç. Bravo.
E, Nurullah yani iki yıl önce, üç yıl önce talihsiz bir kaza geçirdi. Herkesin başına gelebilecek bir kaza. Kolunu maalesef makineye kaptırdı. Tabii bu onun üzerine psikolojik bir etki oldu. Ama e, kendisi bunun üstesinden geldi. Neyle geldi? E, spora kendini adadı. Şu anda e, siz de gördünüz, sizden benden önce de o röportaj etti. Çok mutlu. Hem okulda çok başarılı, hem tekvandoda başarılı. Yani çok yönlü olduğu için hem de bizim inşallah e, DEPSAŞ Enerji'nin kalesini koruyacak ve milli takıma aday bir e, oyuncu olarak düşünüyorum onu. Okuldan çıkar çıkmaz e, biz antrenmanlarımızı o sahada göre, Nurullah'a göre ayarlıyoruz sadece. Çünkü diğer oyuncularım okula gitmiyor. Ama Nurullah e, e, öyle, e, okulda olduğu için ona göre ayarlayıp e, performansını yükseltmek için buradayız. Yani biz Nurullah gibi oyuncuları eğer topluma kazandırırsak zaten DEPSAŞ Enerji olarak büyük bir e, amacı yerine getirmiş oluruz.
Gol!